Merhaba arkadaşlar, Annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlara hoş geldin diyorum. Sefalar getirdiniz kanalıma. Şimdi sizlerle birlikte börek yoğuracağım. Börek hamuru. Her zamanki gibi ya suyla yaparız ya sütle yaparız böreklerimizi. Benim şöyle bir sütüm var. Bunu değerlendirmek için bir bardak da burada sıcak suyum var. İkisini ılıştıracağım şimdi. Sütümle beraber. Şu şekilde bir hamur yapacağım. Burada da bir tane yumurtam var. Evet, yumurtamı da koyuyorum. Şu şekilde içine. Aldığı kadar unla hamurumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar. Az biraz tuz koyacağım. Evde tuz kalmamış. Tuzluktan alacağım. Tuz var da kaya tuzu. Onu şimdi şey yapana kadar şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Hamurumuza. Böyle karıştırıyoruz. Sade sütle de yapabilirsiniz. Sade suyla da, karışık da yapabilirsiniz. Hamurlarımız her zaman bu şekilde. Birazcık ben süt şeyine yağ koydum şöyle. Bir yemek kaşığı, bilemedim bir iki yemek kaşığı kadar yağ da ekliyorum. Evet arkadaşlar. Evet, un ekleyerek kıvamını ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi süt ve suyla yoğurmakta olduğum hamuru şimdi kaşığımızı çıkararak yoğurabiliriz. Şu şekilde.
5 dakika dinlendirip hamuru işlemlere geçeceğiz ama içini hazırlamam lazım. Biraz patates, biraz kıymayla, soğanla buna bugün iç yapmak istiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş unu hallederseniz koyarken hamurunuz ne sert ne yumuşak olur. Kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Havalar sıcak arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yapıldığı zaman yayılır. İşlem güzel olmaz. O yüzden ne sert ne yumuşak. Bekletme süresi de önemli. Eğer işiniz varsa biraz bir tık sert yoğurabilirsiniz hamuru. Hamurlar çünkü çok çabuk yazın hamur yapmak çok zor. Çünkü mekan çok önemli. Mutfağınızın serin olması lazım. Yoksa hamurlarımız gevşiyor. Toparlamak zor olur. Gördüğünüz gibi hamurum oldu. Şimdi ben kıvam yaptıracağım arkadaşlar. Yoğuracağım. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Şimdi 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum ben kenara bunu. Bu arada da şöyle bir kıymam var. Bunu ocağa alıp kavurmaya başlayacağım. İç malzeme olarak 2-3 tane de soğanla beraber kavuracağım. Evet, içimi hazırladım. Kıymayı kavurdum önce. Gösterdiğim kıymayı. 2 tane iri soğan doğradım. Onu da üstüne koyup kavurdum. 2 tane de iri patatesimi kavurmadan bunun sıcağına rendeleyerek koydum arkadaşlar. Az karabiber, pul biber. İçim bu şekilde. Şimdi hamurum da dinlendi burada. Birlikte açacağız ve bu içi koyacağız içine. Şimdi kapatmadan hemen hamuru şey yapalım. Ben bir tane bezle şey yapmıştım. Şu şekilde. İçi hazırlamadım. Önceden hazırlasaydım daha çabuk olacaktı. O yüzden patates geldi. Evet arkadaşlar, hava sıcak olduğu için hamurda hemen gördüğünüz gibi bekletmemek lazım. Ben bu kadar da bekletmiyordum. Ama iç hazır olmayınca mecburen. Kış olsa bir şey fark etmez. İstediğiniz kadar tutabilirsiniz de yazın hamurumuz fazla bekletilmemesi gerekiyor. Çünkü kaldıramayız masadan. Bu şekilde bir taneyi açayım. Diğerlerini devam ederim ben.
Sadece kıymalı yapacaktım ama hamur biraz şey oldu. İki patates koymak durumundaydım ama güzel oluyor. Patatesli kıymalı da güzel oluyor. Arkadaşlar. Hamurum vardı burada, alayım da. Evet arkadaşlar, yeterli bence. Şimdi yağlayacağız. Evet. Şu şekilde hamurumuzu yerleştirelim bakalım.
Hamurlarımızı böyle yapacağız arkadaşlar. Ortadan kesip tepsi boyutunca tepsimize koyacağız. Ben şimdi devam ediyorum. Sonra gene görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınımı 180 dereceye ayarladım. İsterseniz buna yumurta sürebilirsiniz. Ama ben sürmeyeceğim gene. Beni takip edenler bilir. Şu şekilde hafiften çinteceğim. Şöyle üstlerine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balon gibi şişiyor. Burada kıyamadım ama patlatacağım. Bekletmeden yağ dökerek 180 derecede ısıttığım fırına süreceğim arkadaşlar. İçi yumuşak, dışı kıyır bir börek yapıyoruz. Fırçayla da sürebilirsiniz. İlla böyle bir aparata gerek yok. Susam, çörek otu ne istiyorsanız. Şöyle ben çörek otu dökeceğim.
Bolca sevdiğim için bolca da döktüm. Şimdi fırına gidiyor arkadaşlar. Çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Ama çok sıcak. Şöyle göstereyim altında size. Biraz soğusun. Sonra iç dokusunu göstereceğim size. Evet, soğumasını bekleyemeyeceğim şimdi arkadaşlar. Size iç dokusunu göstereyim. Tel tel ayrılıyor. Kaynar börek kesilmez ama şöyle göstereyim size. Şu şekilde kıralım isterseniz. Biraz soğuması lazım. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar beğeni ve yorum yaparlarsa çok sevinirim. Görmediğim arkadaşlar varsa kendilerini yorumla geldiklerini bildirirlerse çok memnun kalırım. Görüşmek üzere bir dahaki videomda, Allah kısmet ve nasip ederse arkadaşlar. Bir video daha sona geldik. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.